Projeyi zamanında teslim etmediğiniz gibi arıyorum. Telefonları açmıyorsunuz. Geri de dönmüyorsunuz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Bu yeni çıkan icatlar neden hep biz çalışanlara giriyor? Mesela bu bilgisayarlar. Bu bilgisayarlar sayesinde eskiden 300 günde yaptığımız işi artık 30 günde yapıyoruz. Yani patronlar 300 günlük kar etse bile bizim maaşımız hala 30 günlük. Eşeğin kisi gibi ne uzuyor ne kısalıyor.
Pardon, anlamadım.
Eşeğin kisi. Yani eşeğin kuyruğu gibi bizim maaşlar ne uzuyor ne kısalıyor.
Bu anlattığınız şeylerin telefonumu açmamanızla ne gibi bir ilgisi var?
Mesela mesai bitiyor, biz eve gidiyoruz. Ama siz hala bizi arama hakkını kendinizde görüyorsunuz. Yani telefonla mesaiyi devam ettiriyorsunuz. Ama mesai ücreti ödemiyorsunuz.
Bu iş öyle bir iştir ki gerekirse 24 saat çalışırız.
Ona bir itirazım yok. Yeter ki 24 saat mesai yapabildiğimizi ücretleri öderken de hatırlayın yeter.
Çalışanlarımızı arayamayacak mıyız? Mail atamayacak mıyız Müfit Bey?
Mesai ücretini ödedikten sonra neden olmasın?
Nerede görülmüş?
Almanya'da. Almanya'da mesai saatinden sonra patronların, yöneticilerin çalışanlara mail atması, telefon açması yasakmış.
Almanya ile bizim şartlarımız bir mi Müfit Bey?
Bizden iş istemeye gelirken Avrupalıları örnek gösterin. Haklarımızı ödemeye gelince Afrikalıları örnek.